Selamlar efendim. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere uzun zamandır almak istediğim bir şeyi göstereceğim. İnternette sürekli görüyordum. Sağda solda reklamları çıkıyordu ve ben de yaptırmak istiyordum kendime. Evet, bir kendime sürpriz yaptırdım. <laughs> Kendime hediye yaptırdım da diyebiliriz. Ee, dediğim gibi internette çok fazla görüyordum. Kendime özel bir şeyler olsun istiyordum ve ne yaptırdım? Lafı daha fazla uzattırmadan gösteriyorum efendim. Mühürce'den kendime mühür yaptırdım. Kitap mührü. Normalde kitapların içine veya üzerine bir şeyler yazan bir insan değilimdir ama e, mühürler gerçekten çok hoşuma gidiyor. E, kendime ait olması ve işte içerisine de ayraç da yaptırdım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Onun olması beni daha da bir mutlu etti. Bundan sonra okuduğum kitaplara da mührümü basacağım. Öyle bir planım var yani aklımda. Şimdi sizlere önce kutudan bir bahsetmek istiyorum. Birçok seçeneği vardı mühürcenin ama ben düz craft kutuyu seçtim. Hani ekstra bir şeyi olmadan sadece bir craft kutu geliyor efendim. Şöyle gösteriyoruz. Hemencecik içini açalım bakalım. Şöyle ben size doğru açayım hatta. Şöyle içi var. Ben tabii ki de baktım içine. Sizlere göstermeden önce baktım. Çünkü doğru mu geldi veya istediğim gibi mi oldu diye bir kontrol etmek istedim. Ayraç yaptırdım. Ayraçlar çok hoş duruyordu. Şöyle tasarım bir olması lazım ayracım. Böyle bir ayraç yaptırdım. Üzerinde de zaten mührümü görebiliyorsunuz. Burak Nejat Börekçi yazıyor. Ayracım burada ve aynı şekilde de mühür var. Mühürün e, kutusu var. Burak Nejat Börekçi. Şurada da mühür var. Mühür poşeti aynı şekilde. Üzerinde de bu baskı sizin mühürünüzle hazırlanmıştır diye bir e, şeycik, kitapçık var. E, evet, kullanım şekli de var arkasında, eğer e, nasıl kullanılacağını bilmiyorsanız. Istampayı açıyoruz, mührü e, tamamıyla bastırıyoruz ve sonrasında da temas ettirip bas basıyoruz. Bu şekilde bir kullanma kılavuzu da var. Ekstra tabii ki de mürekkebi geliyor. Şöyle mürekkebimiz var. Ben siyah olanı seçtim. Arkasında da şöyle göstereyim. Siyah olanı seçtim. Farklı renkleri de vardı. Farklı farklı tasarımlarla da yapabiliyorsunuz. Bu şekilde mührümüz, mührümüzün mürekkebi efendim. Şimdi de tabii ki de önemli olan şeyi göstermekte, mührü göstermekte. Ee, çok bir gözükmeyecek mühür ama şöyle de bir mührüm var. Bu şekilde kahverengi olanı ben tercih ettim. Bir de beyaz olan vardı. Evet, şimdi de mührü deneme zamanı. Evet, mührümüzü basıyoruz. Bir güzel şöyle.
Şöyle birazcık daha bastırıyoruz. Şöyle mührümüz geldi ve evet, birazcık fazla bastırdım sanırım. <laughs> Kenarları da çıktı ama olsun. Evet, bu da mührümüzü bastığımız ilk kitap Dune Rahibeler Meclisi oldu. Gerçekten çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Hem baskısı olsun hem e, tasarımı olsun. Durin'in kapıları efendim. Yüzüklerin Efendisi olmazsa olmaz ve dediğim gibi de ayracım da mevcut. Mührüm de burada mevcut. Burak Nejat Börekçi. Artık okuduğum kitaplara kendi mührümü basabileceğim efendim. Sizlere bunu göstermek istedim. Sizlere bunu bunu aldığımı bir göstermek istedim. Kitaplarımda kullanacağım. Büyük olasılıkla videolarda çok görmeyeceksiniz ama yine de sizlerle paylaşmak istedim efendim. Sizin de mühürleriniz varsa bana Instagram'dan yollayabilirsiniz resimlerinizi. Aşağıda Instagram adresim mevcuttur. Sizin nasıl mühürleriniz var? İsimlerinizle mi veya başka şekilde mi benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorumunuzu bırakabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin de hoşuna gitmiştir mührüm. Yani umarım siz de bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz de videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımda bolca kitaplarla ilgili içerik mevcuttur. İlginizi, dikkatinizi çeken kitaplar olabilir. Onlara da bir göz atmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.